فَأَعْرَضُوا فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ سَيْلَ الْعَرِمِ. Yüz çevirdiler peygamberlerden. Allah arim seli verdi onlara. Zaten yani Allah'ın <laughs> kün demesiyle, murad etmesiyle her şey olur. Oraya bir tane şey yapmışsın, ne derler? Baraj. Bir açıldığın baraj, her taraf su oldu gitti zaten. Suya gömüldü gitti zaten. وَبَدَّلْنَاهُمْ بِجَنَّتَيْهِمْ جَنَّتَيْنِ ذَوَاتَيْ اُكُلٍ خَمْطٍ وَأَثْلٍ وَشَيْءٍ مِّنْ سِدْرٍ قَلِيلٍ diyor Allahu Teala. Bak bu Allah'ın Celle Celaluhu sünneti, bunu anlamamız lazım. Allah kuluna diyor ki güzel bir kul ol. Taatkar bir kul ol. Kalbini temizle kötü ahlaklardan. Ben sana bunu parasını peşin ödüyorum. Ne yaptım? Sana harika bir bahçe verdim. O bahçede müthiş yemişler var. Bunlar normalde kalbi güzel olan insanlara verilir. Ben sana önden veriyorum. Sana diyorum ki ondan sonra sen hani bu nasıl bahçelerinde istersin ki hep güzel yemişler versin. Harika görüntüler bize sağlasın. İşte sen de kalbini ben seni istiyorum öyle yapasın. Senin kalbin içerisinde zakkum ağacı gibi kötü ahlaklar var. Bataklıklar gibi rezil haller var. Temizle onları. Bak ben sana ne güzel bahçeler verdim. Sen de gönlünü tertemiz et, bana öyle gel dedi Allah. Yok dediler. Biz istemeyiz. Bunları biz yaptık, biz götüreceğiz. Öyle mi? Allah diyor ki hepsini aldık. Yerine ne ektik biliyor musunuz? Acı meyve veren ağaçlar. Tatsız tutsuz ağaçlar. Neye göre? İşte o pis kalplerine göre diyor. Kibir ektiler kalplerine. Kin ektiler. Büyüklük ektiler. Öyle mi? Böyle mi devam edeceksiniz? Sizin kalbinize yakışan ağaçlar bunlardır. Gidin onları alın, onları yiyin şimdi. İnsanın kalbi de aynı bu misaldir diyor yani. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri diyor ki böyledir. Beldetun dayyibe, güzel bir şehir diyor ya Allah. Güzel bir şehirdir kalbin. Eğer o kalpte sen güzel ahlaklarla Allah'ın koyduğu güzel huyları sularsan onların ağaçları büyür, çirkeflik ağaçları kurur. O güzel yağmur bulutu ne dedik? İstiğfar ve hamd dedik. Allah'ın zikri dedik. Allah'ın taati. Onlarla sularsan güzel ahlaklar büyür içinde senin, çirkinler yok olur gider. O zaman sen beldetun tayyibetun, yani harika bir şehir, harika bir kalp. Nasıl güzel bir şehir ağaçlarıyla, sularıyla herkese bereket saçar, güzel bir kalp herkese bereket saçar. Ama sen şükürsüz olursan, taatsiz olursan, kulluk yapmaz isen o zaman bulut yağmuru kesiyor. Hak tarafından gelen. O zaman ne oluyor? İçindeki güzel huylar nema eylemez. Onlar bu sefer kuruyor, onlar zayıflıyor. Rezil taraf bu sefer güç bulur.
Nereye gitsen rezalet saçarsın, pislik saçarsın. Allah muhafaza buyursun. İşte yüz çevirirsen alır Allah. Seylel arimi böyle bir de bak görüyor musun? Bütün hepsini aldı, bir de acı ağaçlar koydu oraya. Zalike cezaynahum bima keferu ve hel nucazi illel kefur. Açık net beyandır. Biz neden bu cezayı kestik? Nankörlükten. Nankörlük yaptılar. İnsan ne gibi nimetlere sahip oluyorsa nankörlükle onu elinden düşürür. Bu nimetler sadece zahiri olanlar değil, manevi olanlar da. Kalbini terbiye eden mürşide karşı nankörlük yaparsan o da elden kayar gider. O nimeti de kaçırırsın yani. Allah muhafaza buyursun. Nankörlük Müslümana yakışmaz. Allah açık ve net diyor. Biz ancak ve ancak nankörleri cezalandırırız. Demek ki nimeti bileceksin, kıymetini bileceksin, şükrünü edeceksin. İki harika esas. İstiğfarı bırakma, şükrü bırakma. Allah'ın cezasını üzerine gelmesin istiyorsan. وَهَلْ نُجَازِي اِلَّا الْكَفُورِ. Biz ancak nankörleri cezalandırırız.